Evet çocuklar, müzik yok, konuşmaya dayalı, yani tiyatral bir gösteri. Herkes bir arkasına yaslansın, kolları bağlı. Lütfen koltukları o şekilde kaldırmayın, kırılıyor arkadaşlar. Bakın kukla yukarıda oynayacak, rahat olun. Adı Çilli. Onu şimdi ben seslendiriyorum. Arkasından kuman... Çilli, okulumuza hoş geldin.
Hoş bulduk şişko.
Aa, ne kadar ayıp. Şşş, bak şimdi. Çocuklar, daha yaşı çok küçük, bilmiyor, öğretelim. Sakın şişko deme, oldu mu?
Oldu şişko.
Çocuklar çok özür dilerim hepinizden. Daha çok küçük ya, anlamıyor. Ben bir kulağına söyleyeyim. Şişko deme, tamam mı? Tamam şişko. Bunu sonra evde öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar bu bizim kuklamız Çilli.
Ne var?
Çocuklara seni tanıtıyorum, bir sus. <clears throat> Şimdi çocuklar bu bizim kuklamız Çilli.
Ne var?
Ana okuluna gitmektedir.
Baba okulu.
Tamam. Çilli'ninki baba okuluymuş.
Teyze okulu.
Tamam, teyze okulu olsun.
Anneanne okulu.
Çocuklar, Çilli'nin gittiği okulda ne var biliyor musunuz? Her sınıfın ayrı ayrı isimleri var. Şirinler, Güneş, Yıldız sınıfı. Çilli, sizin sınıfın adı ne?
Kuru fasulyeler.
Şimdi bir dakika, bir dakika. Çilli kuru fasulyeler sınıfının en çalışkan öğrencisidir ama.
Yalan söylüyor.
Çocuklar, yalan çok kötü bir şey değil mi? Hay bir dakika, ben niye yalan söyleyeyim? Ben dün Çilli'nin öğretmeniyle konuştum.
Ne konuştun?
Öğretmenim, Çilli çalışkan mı dedim. Öğretmen dedi ki...
Ne dedi?
Öğretmeni bana dedi ki...
Ne dedi?
Allah. Ben sordum, Çilli çalışkan mı dedim.
Ne dedi be?
Geçen hafta sınıfta bir soru sordum. Hiçbir çocuk bu soruyu bilemedi. Bir tek Çilli bildi dedi. Doğru mu?
Doğru.
He? Öğretmenin bu kadar zor ne sordu bakayım?
Camı kim kırdı?
Sizin sınıfta cam mı kırıldı?
He.
Kim kırdı?
Ben.
Şimdi bak, bu durumda ben senin babanın yerinde olsam.
Bulaşık yıkarsın.
Niye? Senin baban bulaşıkçı mı?
Hayır.
Baban ne iş yapıyor?
Ev hanımı.
Annen ne iş yapıyor o zaman?
İş adamı.
Şaşırdı galiba. Çocuklar, şimdi Çilli bize bir şarkı okuyacak.
Mini mini bir kuş donmuştu.
Güzel, devam et.
Pencereme konmuştu.
Sonra Ne yaptınız?
Aldım içeriye. Yemek yedik.
Vay. Kuşla beraber ne yediniz bakayım?
Sucuklu yumurta.
Çocuklar, ben bu şarkıyı beğenmedim. Şeyi okusun. Arkadaşım eş. Arkadaşım şek. Arkadaşım
Trakyalı Şirek.
Hadi o zaman dinliyoruz.
Arkadaşım eşek.
Güzel, devam et.
Arkadaşım inek.
Evet. Ama güzel bir hayvan söyle.
Arkadaşım Sinek.
İnek demiyoruz. Çilli. Temiz bir hayvan söyle.
Sümüklü böcek.
Bu hayvanları da sayamayacak. Şöyle diyelim. Çocuklar, bize ait olan süre doldu. Biz şimdi içeri giriyoruz. Gösterimiz bitti. Ancak Çilli içeri girmeden evvel sizden son olarak ne ister?
Alkış.
Kocaman alkış. Teşekkürler.
Bay bay.
Evet arkadaşlar.